Merhum Şehit Hızır hocamız ilk haccına giderken deniz yoluyla, gemiyle gitmiş. Aktarmalı olarak önce Suriye veya Mısır'a gidiyorlar. Oradan geçecekler. Ancak aktarma olunca evdeki hesap çarşıya uymuyor. Normal şartlarda 10 saatte Mekke'de olmayı beklerken 2 gün havaalanında, farklı havaalanlarında mahsur kalıyorlar. Kafile başkanı bir hoca efendi bu duruma herkesten çok üzülüyor. Bizim gibi cahiller buna şiddetle tepki verirken rahmetli Hızır Efendi elinde tesbihi hac yolcusu olduğunun idrak ve şuurunda Allah'la beraberliğini devam ettiriyor. Eğer bir insan gönül aleminde sahrayı bulmuşsa onun için Mekke'de olmakla, tekkede olmakla harp meydanında olmak arasında bir fark yok. Rahmetli Hızır Efendi halinden memnun. Sanki Kabe'nin yanında zikrediyormuş gibi yüzünde hiçbir üzüntü belirtisi yok. Kafile başkanı Hoca Efendi diyor ki, evet, bütün huccacın memnuniyetsizliği ve şikayetleri beni üzüyor. Ancak ben hepsi bir tarafa, Hızır Hocam bir tarafa diyorum. Hızır Hoca'nın bu organizasyondan, bu yolculuktan, bu seferden üzüntü duymasından kahroluyorum. Bana bir kelimeyle beraber böyle sefer olur mu? Böyle yolculuk olur mu? Hani söyledikleriniz gerçekleşmedi demesinden çok endişe duyuyorum. Hızır Efendi halimi anladı ve bana şöyle dedi. Hoca Efendi, sakın ha bu hadiselerden daralmayasın. Çünkü ben tam böyle bir hac istiyorum. Meşakkat dolu, sıkıntı dolu, buhran dolu, keder dolu, istediklerimizin tahakkuk ettiği değil, Allah'ın muradının tecelli ettiği ve bizden de teslimiyetin sadır olduğu bir hac istiyorum. Onun için benden dolayı asla kaygılanmayasın demiştir. Hayatını tarihe çevirmek isteyenler, hayatının her saniyesinde silinmeyecek iz bırakmak isteyenler Allah'la barışık olanlardır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.